Merhaba. Bu videomuzun konusu Kepler yasaları. 16. yüzyılda dünyaya gelen ve 17. yüzyılda hayata gözlerini kapamış olan Johannes Kepler, Güneş etrafında dolaşan gezegenlerin hareketlerini inceleyerek 3 adet kural belirlemiştir, bulmuştur. Bu kurallara Kepler yasaları denilmektedir. Kepler bu buluşuyla birlikte matematikte, fizikte, astronomide ve felsefede büyük bir yankı uyandırmıştır. Gök cisimlerinin yörünge hareketleri bu üç kuralla betimlenebilmektedir. Evet, Kepler yasaları 3 adettir arkadaşlar. Yörüngeler yasaları, alanlar yasaları ve periyot yasaları. Bu yasaların neler olduğuna bir bakalım kısaca. Birinci yasa arkadaşlar yörüngeler yasasıdır. Bu yasaya göre her gezegen odak noktalarının birinde güneşin bulunduğu bir eliptik yörünge üzerinde hareket eder. Kısacası arkadaşlar güneş etrafında dolanan gezegenlerin ve gök cisimlerinin yörüngeleri elips şeklindedir. Özellikle gezegenlerin yörüngeleri elips şeklindedir arkadaşlar. Neden elipstir dersek gezegenlerin hızları gayet yüksektir. Bu yüksek hızdan dolayı da bu yörünge elips şeklinde olmuştur. İkinci yasamız alanlar yasası. Bir gezegeni güneşe bağlayan sanal çizgi eşit zaman aralıklarında eşit alan tarar. Bunu şöyle açıklayabiliriz arkadaşlar. Mesela sol taraf Ocak 1'den Ocak 30 arası olsun. Sağ tarafta Temmuz 1'den Temmuz 30 arası olsun. Aynı süreler olsun. Bu iki zaman aralığında taranan şu A bölgesi, A alanıyla buradaki A alanı birbirine eşit büyüklüktedir arkadaşlar. Kepler bunu matematiksel olarak da ispatlamıştır. Bu sadece dünyamız için değil, tekrar ediyorum tüm gezegenler yani Merkür, Venüs, Satürn, Uranüs, Neptün hepsi için de geçerlidir arkadaşlar. Üçüncü yasamız periyotlar yasası. Bu yasa biraz daha diğer iki yasaya göre karışıktır. Bir gezegenin yörüngesel periyodunun karesi dolandığı elipsin ana eksen uzunluğunun küpü ile <laughs> orantılıdır. Bunu şöyle kısaltabiliriz arkadaşlar. Şöyle diyelim. Gezegenlerin dolandıkları ortalama yarıçap, yörüngenin ortalama yarıçapı ile dolanma süreleri yani periyotlar arasında bir ilişki vardır arkadaşlar. Bu ilişki matematiksel olarak R küp bölü T kare şeklinde ifade edilmiştir Kepler tarafından. Bu sabit bir sayıya eşittir. Ve bu sabit sayı tüm gezegenler için aynı sayıdır. Yani Merkür için de, Venüs için de, Dünya için de, Uranüs için de aynı sayıdır. Öyle olduğu için formül mesela R1 küp bölü T1 kare eşittir R2 küp bölü T2 kare şekline gelmiştir. Burada R ortalama yörünge çapı, T gezegenin periyodu. Şimdi buradan ne elde ederiz?
Buradan mesela bir gezegenin dolanma süresiyle güneşe olan uzaklığını biliyoruz, değil mi? Yörüngesinin yarıçapını. Bir başka gezegenin gözlemleyerek dolanma süresini hesaplarız. Yani periyodunu hesaplarız, bir tur için geçen süreyi. Ve güneşe ne kadar uzak olduğunu bu formülden çıkarabiliriz. Yani Kepler şu anda bizim için basit görülen bu işlemle zamanında büyük bir devrime imza atmıştır. Yani karmaşık bir gezegen hesaplamasının yolunu açmıştır. Özellikle Avrupa bilimi açısından. Ve burada belirteyim, buradaki ortalama yarıçap maksimum, yani maksimum uzaklık elipsin şu en uzak kısmı ve en kısa kısmı, ikisi toplanıp ikiye bölerek ortalama değer şeklinde elde edilmektedir arkadaşlar. Kepler yasalarıyla neler yapılmıştır? Mesela arkadaşlar, yani artık insanlık ne olmuş? Gezegenlerin periyotlarını hesaplamaya başlamış. Güneşin etrafında gezegenlerin dolandığı fikrine geçiş yapmış. Bunlardan birisi de şimdi şöyle diyelim. Güneş etrafındaki bir gezegen hariç tüm gezegenler gözlem yoluyla varlıkları fark edilen gezegenlerdir. Mesela Çoban Yıldızı dediğimiz gezegen aslında Venüs gezegenidir. Eski insanlar bunun bir gezegen olduğunun farkında değillermiş. Parlaklığından dolayı bunu bir yıldız zannetmişler. Çoban Yıldızı, Sabah Yıldızı gibi isimler vermişler. Gözlem yoluyla, çıplak gözle keşfedilmiş. Bunun gibi birkaç gezegen çıplak gözle görülebilmekte arkadaşlar. Geri kalan gezegenler teleskoplar yardımıyla keşfedilmiş. Neptün gezegeni ise en uzak gezegendir Güneş sistemimizde şu anda bilinen. Plüton biliyorsunuz artık gezegen sayılmıyor. Cüce gezegen statüsünde. Neptün arkadaşlar öncelikle çıplak gözle zaten tespit edilemez. Teleskopla da tespit edilememiş. İlk önce matematiksel yolla fark edilen bir gezegen. Ne oluyor? Uranüs'ün periyodu, dolanması, yörüngesi hesaplanırken bir tuhaflık fark ediliyor. Bu tuhaflık bir başka gezegenin olabileceği fikriyle aşılmaya çalışılıyor. Daha sonra teleskoplarla yapılan gözlemler sonucunda da bu gezegen gerçekten bulunuyor. Yani ilk olarak matematiksel olarak ne olmuş? Güneş sistemimizde Neptün gezegeni keşfedilmiş. Yine Güneş sistemimizin dışında öte gezegen dediğimiz gezegenlerden de bu şekilde matematiksel yolla hesaplananları var. Yani Kepler böyle bir hesaplamayla, üçüncü yasayla böyle matematiksel bir devrimin yolunu açmış, bilgimizi, ufkumuzu geliştirici yeni yöntemleri olanaklı hale getirmiş arkadaşlar. Şimdi kısaca Kepler yasaları ne işe yarar? Şimdi aklıma gelenlerden şöyle 2-3 madde sıraladım. Bundan fazlaları vardır belki de. Şu anda hatırladıklarım ya da düşündüklerim bunlar. Birincisi, dünya merkezli evren modeline meydan okudu. Arkadaşlar bu zamana kadar Aristocu ve Batlamyusçu bir gökbilim, astronomi ve bilim Avrupa'da yer edinmişti. Yani bu 2000 yıl boyunca sürdü bu neredeyse. Bu görüşlere karşı çıkanlar Engizisyon mahkemelerinde cezalandırıldılar. Ve bu görüşe göre dünya evrenin merkeziydi. Buna inanıyorlardı. Bunun dışında hiçbir görüşü kabul etmiyorlardı. Bütün gök cisimleri dünyanın etrafında dolaşıyor fikri vardı. Dünya merkezde. Kepler ne oldu? Ne yaptı? Bunu yıktı arkadaşlar. Bu yani felsefi açıdan da düşünce, o dönemin düşüncesi açısından da büyük bir devrimdir. Şimdi Kepler yasaları yapay uyduların, doğal gök cisimlerinin az önce söylediğim gibi periyotlarını hesaplamada kullanıldı ve kullanılmakta. Bu matematiksel olarak ne oldu? Bilimi bir adım daha öteye taşıdı. Yani arkadaşlar üçüncü maddede belirttiğim gibi her yeni bilgi ne oluyor? Yeni bir bilgiye sebep oluyor. Yani bu iş zincirleme, bir domino etkisi, domino taşlarının devrilmesi şeklindeki bir etki. Bu şekilde ilerliyor. Yani matbaa yeni kitaplara sebep oldu, değil mi? Daha çok kitap okuduk, bilim arttı, ilerledik. Burada da ne oldu? Kepler'in getirdiği anlayış astronomi ve fizikte büyük bir sıçramaya sebep oldu. Yani bazı bilgiler küçük küçük olsa da bilime etki etmekte, ilerletmekte. Bazıları da ne oluyor? İnsanlara çağ atlatıyor. Bir sıçrama gerçekleşiyor. Kepler'in yaptığı bu sıçramaya ön ayak oldu arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.